Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Burada.
Evet hocam orada.
Ah, hepinize merhaba arkadaşlar, yine demek isterdim ama işte diyemiyorum abi. Arkadaşlar bugün <laughs> üzücü bir video ile karşınızdayım. Bunu söylemek istemiyordum. Dün video da gelmedi, kusura bakmayın. Nedenini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar dün bir mail geldi. Mailde şöyle yazıyordu: BuzzWiseVideoTelif.com. Aynen böyle yazıyordu yani. Böyle yazmıyordu ama Duygu Köseoğlu'ndan telif yedik arkadaşlar. Hangi videomdan? Duygu Köseoğlu'na çıkma teklifi ettiğim videomdan. Yaklaşık 50K'ya gelen bir videodan telif yedik. Tabi bu insana koydu. Peki dün neden video gelmedi? Onu söylemek istiyorum. Bu video telif yediğimden dolayı dünkü videoyu atarken gördüm bu maili. Ben de videoyu atmadım. Hemen bir araştırma falan filan yapayım dedim. Araştırma yaparken tabi yine partner seçenekleri çıktı karşımıza. Ben bir partnere girmek istemiyordum ama bu telifler yüzünden, artık gelen telifler yüzünden sürekli telifler geliyor çünkü. Bir partnere girmek zorunda kaldım ve girdim. Dün onunla bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Cidden çok uğraştım. Beynim daraldı artık, cidden diyorum yani. İşte bir partner buldum kendime uygun. Videocorp'a girdim. Nasıl desem, çok uğraştım ama sözleşmelerde falan filan, imzalar, o banka kartı falan, o ne kadar zormuş be. Her neyse, peki bugün yediğim telifi sizlere gösterecek miyim? Okey, tabi. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi telif yiyen hak talebi bulunmamış videolarımın hepsi bu. Duygu Köseoğlu'na çıkma teklifi ettiğim videosu 42K 600. Şimdi ben bunun hakkında bir yorum yapacak mısın diyeceksiniz bana. Kesinlikle yapmayacağım çünkü bir yandan haklı olabilir. Çünkü ailevi sorunlarından dolayı telif atmış olabilir çünkü. Yani bir şey demek istemiyorum ama haklı bir yandan dolayı. Her neyse. İkinci videomuz gece gölgenin rahatına bak parodi. Bu normal zaten. Somun anahtarıyla kilit açma. <clears throat> Bu da normal. 1250 şişe acı sos ile yıkanmak. <laughs> Bu şeyden çalmıştım. Çalmıştım dediğim hani o videoyu izlemiştim. Bu da ilk başladığım zamanlar. YouTube'a ilk başladığım zamanlar. Ben bundan önce de bir tane şey videosu atmıştım. Gördüğünüz gibi bunlar para kazanmıyor kesinlikle arkadaşlar. Duygu Köseoğlu'na çıkma teklifi ettiğim videosu kesinlikle nasıl desem para kazanmıyor ve yayından komple kaldırıldı. İtiraz hala inceleniyor, itiraz ettim. Şöyle gördüğünüz gibi Bazmali Videos TR 30 gün boyunca incelenecekmiş arkadaşlar. Ben sadece görebiliyorum burada. Şimdi size gelen mail göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi Sayın Uslanmaz Yasin telif hakkı talebiyle YouTube'da videonuz engellendi. Bu videonuzun artık YouTube'da oynatılmayacağı anlamına geliyor.
Bak böyle konuşma bak benimle ters ters ha. Benim moralimi de bozma. Her neyse. İçeriği bunun nedeni olabilir. Bunun nedeni ne olabilir? Videonuzun telif hakkı mesela. Ya ben buraya bir şey demek istemiyorum ama video keşke yayından kaldırmasaydı. Ne bileyim para kazanmayı falan kesseydiniz. Zaten paranın bir tarafını karşı taraf alsaydı. Öyle olsaydı ama video direkt yayından kalkmış. Tabii bir partnere girdim. Partnere sordum, soruşturdum dedim. Bu böyle böyle neden olabilir dedim. Hani bunu düzeltebilir miyiz dedim. Dedi ki müzik falandan dolayı mı dedi. Dedim hayır, kesinlikle alakası yok. Sadece kendime özgün bir video olduğundan dolayı challenge tarzı bir şey oldu dedim. Muhtemelen dedi 30 gün içinde dedi video açılır dedi. Yani bu beni tabii mutlu etti ama ki şöyle bir mail gelirse Duygu abladan dolayı bana bu videoyu kaldır diye ben kaldırabilirim yani, onu da söyleyebilirim çünkü hani şimdi nasıl desem arkadaşlar, aslında hatta bu video direkt yüklendiği zaman kaldırabilirim de nedeninden dolayı hani ne bileyim aile tarzından olduğundan dolayı video çıkma teklif ettim de ama aslında videomuzda öyle bir şey yok yani, hepiniz biliyorsunuz. Kesinlikle kendime dair hani ben orada diyorum zaten troll bir videodur diye kendim açıklıyorum. Artı Duygu ablaya da abla diyorum zaten orada. Ayrıca sevgilisine de abi diyorum, hani bunu yanlış anlama, troll bir video olduğundan dolayı. Bilmiyorum, sıkıntı yok. Ama video atmaya tabii ki de son hızımızla devam edeceğiz. Partnere girdiğim iyi mi oldu kötü mü oldu derseniz güzel oldu bence. Neden güzel oldu diye soracak olursanız bazen izlenme videoları falan, müzikli videolar koyduğumdan dolayı telif hakkı yemeyeceğiz bundan sonra. Her neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bugün üzücü bir video geldi ama yarın inşallah bol sevinçli, güzel, muhteşem videolar atmaya devam edeceğim sizlere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada abone değilsen lütfen abone olur musun kanka, seni çok seviyorum.